Kitap sohbetleri, kitap tahlilleri.
Kim de onlara yardım eder ve desteklerse kuşkusuz Allah ve Resulüne yardım etmiş, İslam'ı savunmuş olur.
Halden hale geçince burada durmak olmaz.
Başları paletlerle ezilmiş babaların.
Artık burada taş bile durmak istemez ve ayı görmek istemez zeytin ağaçları.
أسير من زمن إلى زمن بلا ذكرى تصوبني.
Şakaklarına kar yağıyor bilirsin ey acı. Ve bir sır gibi kalacak yakılan kitaplarda.
Bir dersimizin sonuna geldik. Öğrendiklerinizi tekrar etmeyi unutmayın.
Açın kapıyı. Artık bu evi terk etmenin zamanı geldi. Evin yeni sahipleri yakında burada olurlar.
Bu ev bize ait.
Defolun gidin buradan. Sen bizimle gel buradan.
Buradan da çıkarsak nereye gideceğiz? Daha güneye mi? Çöle mi? 70 yıldır gördüğümüz bu zulüm, bu işkence, bu korku duvarı nereye kadar devam edecek?
Dedeciğim. Gel lan böyle. Bırakın beni. Alçak herifler.
Biz burada düşmanlarımızı bekliyor ve yalnız Allah'tan yardım istiyoruz.
مساكين ترضونها أحب إليكم من الله وتجارة تخشون كسادها.